Allah ne güzel yaratmış kâmil insanı. Ruhumdan üfledim deyip de kılmış ihsanı. Vefasız dünya içre esîr-i nefs olup kaldın. Ne cevher madenindensin düşün ey canımın canı. Beşer dilberlerinden bir güzel avlamaya gelmiştin. Seni avladı dünya, unuttun ahd-i misakı. Uyan gaflet meyinden, kalk bu derdin çaresine bak. Kemendi boğazına tak, ara bul kâmil insanı. Bu mal sende emanettir, işin cümle hıyanettir. Kamu nefse sıyanettir, ne çok sevdin bu boş hanı. Bulup bir mürşidi kâmil, özünü şeyhe teslim et. Hizmetçi olup kapısında bırak bu şöhreti şanı. Hakikat erleri çoktur bu gülzar-ı cihan içre. Muhammed Pîr-i Sami'dir kamunun şahı merdanı. Kusurun çok diye Salih, ayağın kesme babından. Yüce himmeti çoktur, tamam eyler o noksanı.